Yapmakta olduğumuz bir kumanda panosunda ekran olmadan PLC'ye zaman ataması yapmamız gerekiyordu. Çünkü zamanlı bir çalışmamız vardı. Sabit tek bir zaman göndermemiz gerekiyordu. Bunun için çeşitli alternatifler var. Yani bunu yapabilmenin çeşitli alternatif yolları var ama bizim PLC'mizin üstünde bir analog input girişimiz vardı. O analog input girişe bir bağlantı yaptık. Bu fazladan olan analog input girişe de bir dijital potansiyometre bağladık. Bu dijital potansiyometre 420 miliamperlik çıkışa sahip. 420 miliamper mantığı üzerinden giderek programımız içerisinde bir skala verdik ve bunun üzerinden ayarlara girdiğimizde buradan değiştirdiğimiz direnç değeriyle aslında süre değerini değiştirmiş olduk. Neredeyse %100'lük bir tutarlılıkla sonuç almayı da başardık. Yani ben burada işte 64 yazdığımda ya da 6400 yazdığımda daha doğrusu bu PLC içerisinde 64 saniye anlamına geldi. Böyle bir düzgün çalışmayı yakaladık. EMKO EPM3790-N kullandık burada. Delta PLC ile çalıştık. Ekran olmayan noktalarda basit bu tarz çözümler üretmek için oldukça ideal bir yöntem. Ancak yine de çok tavsiye edeceğim bir yöntem sayılmaz. Çünkü dijital potansiyometre ve analog modül yine bir ekran kadar neredeyse pahalı. Biz neden kullandık? Çünkü zaten elimizde vardı. Fazlalık bir inputumuz mevcuttu. Bu sebeple böyle bir yöntem tercih ettik.